Ayşenur Eren, 24 yaşında ve 5 aylık evli. Aslen Bayburtlu olan gelinimiz endüstri mühendisi.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba. Finale sadece bir gün kaldı. Yarın büyük final var ve ben Ayşenur Gelin'in evinin kapısındayım. Ayşenur Gelin'in evini son derece merak ediyorum. Dün çok güzel yorumlar yaptı. Eleştirileri genel itibariyle çok yerinde, çok aklı başında, çok güzel. Kendisi de sakin bir gelin. Daha çok yeni evli, sadece 5 aylık evli, taze evli bir gelin. Ayşenur aslen Bayburtlu ve şu anda biz İstanbul Esenyurt'taki evine geldik. Hediyemi rica edeyim dış sesten.
Buyurun aslanım, kutuyu da elbisenize uygun seçtim bugün.
Ay çok naziksiniz efendim. Her zamanki gibi.
Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Ay, hoş bulduk Ayşenur. Ay ne kadar cicisin.
Teşekkür ederim siz de öyle.
Güzel saçlı gelinim benim. Ben de bugün hafif dalga yaptım senin gibi.
Evet.
Ay kollar falan. Ne güzel bir elbise bu. Bunu nerede giymiştin?
Nikah zamanında giymiştim. O yüzden gelin evine de uymak için bir gelin olmak istedim bugün sizin için.
Ay sen evet vallahi taze gelinsin. 5 aylık gelinsin.
Evet.
Evini çok merak ediyoruz hayatım.
Hemen göstereyim Aslı Hanımcığım.
Hadi kapat kapını, salona geçelim.
Görüşürüz. Gelin evi.
Çiçeği burnunda evli Ayşenur gelinin evini çok merak ederek gezintimize başlıyoruz. Ayşenur gelinin salonu siyah, beyaz ve griyi buluşturan modern bir dekorasyon örneği. Gelinimizin oldukça büyük, ferah mutfağı da spor tarzıyla göz dolduruyor. Yatak odasına geçtiğimizde ise bizi bronz ve bej tonları karşılıyor. Gelinimizin bir de makyaj masası ve gardırobuna ev sahipliği yapan gayet şık bir giyinme odası var.
Ayşenurcuğum nasılsın, iyi misin?
İyiyim Aslı Hanımcığım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hayatım. Heyecanlı mıyız?
Çok heyecanlıyım gerçekten.
Değil mi? Bugünkü yani öteki diğer günlere benzemiyor.
Hiç benzemiyor.
Ya misafir ağırlamak da zaten aslında bir şeydir, bir heyecan.
Kızları çok iyi anladım.
Değil mi? Aman bir şey olacak mı derken kaldı ki yarışma platformu. Kimi görüyorsun kendine rakip gelinlerden?
Daha Selin'i görmedik. Yarın var. Tabii ki onu merak ediyorum. Şu zamana kadarki süreçte tarzıma yakın hissettiğim bir kişi var. O da Rabia.
Hı, dün.
Evet, dün evinde zaten beğendiğimi söyledim.
Evet. Kaç puan vermiştin Rabia'ya sen?
4 puan verdim.
Evet, güçlü bir puan verdin. Hak etti ama diyorsun ha?
Evet. Çok hak etti bence.
Bravo.
Evet.
Adaletli yarışıyorum diyor musun?
Kesinlikle hiçbir şekilde hiçbir yarışmacının en ufak bir güzel şeyini bile es geçmedim.
Ne güzel.
Hepsini söyledim. O yüzden onların da bana o şekilde davranacağını ümit ediyorum.
İnşallah güzelim. Peki biraz da seni tanıyalım şöyle. Çalışma hayatın var mı? 24 yaşındasın.
Evet.
Ne mezunusun?
Endüstri mühendisliği mezunuyum. 1,5 sene Oldu mezun olalı. Staj yaptığım yerde devam ediyorum. Bir matbaa firmasındayım şu anda.
Hı hı. Halihazırda çalışıyorsun.
Evet, çalışıyorum.
Eşin kaç yaşında ve ne iş yapıyor?
O da ihracat, ithalat o süreçlerden sorumlu.
Hı hı. Peki sen Bayburtlusun, eşin Sinoplu.
Evet, o Sinop. Evet.
Ama aileleriniz nerede yaşıyor? Sizler nerede yaşıyordunuz?
İstanbul'dayız.
İstanbul'dayız.
Evet. O ben Bahçelievler, o Bakırköy'dü.
İstanbul. Bakırköy'e tanışma hikayenizi dinleyeceğiz.
Evet.
Kapı çaldı, kızlar geldi.
Evet. Kızlara Bayburt usulü bir Churchill yaptım. Hemen onların yanına gidiyorum.
Peki hadi onlarla karşılayacaksın. Wow. Bayburt usulü Churchill mı dedi?
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ver müziği dış ses. Kızlar evime hoş geldiniz. Sizleri Bayburt yöresine ait Churchill'la karşılamak istedim.
Neden?
Ne alaka şimdi?
Bayburt yöresi ne alaka?
İçiniz ferahlasın, içinizdeki yangın sönsün diye.
Var mı böyle bir yörede, yani Bayburt'ta böyle bir şey var mı gerçekten?
Bu Ayşenur usulü, Bayburt usulü Churchill.
Churchill.
Tövbeler olsun. Aşkım onu genelde yani midemiz rahatlasın diye içiyoruz ya. Ne alaka şimdi?
Evimi görünce iç moraliniz bozulur, üzülürsünüz diye size önden vermek
Vermeyecek misin?
Bence
istiyorum.
Hadi ver artık.
Ben içerim bari.
eleştirileri görünce sen içmek isteyeceksin ama bakalım tadına.
İçeri buyur etmeyecek misin?
Geçelim mi artık?
Buyurun lütfen.
Salon ne tarafta?
İleriden sola dönebilirsin.
Teşekkürler canım.
Rica ederim.
Oynama güzeldi de Churchill çok saçma olmuş ya. Midemizi rahatlatmak için. Ne alaka? Hiçbir şey anlamadım.
Ben hayatımda ilk kez Bayburt yöresine ait bir Churchill duydum. Bunca yıldır Bayburtluyum, böyle bir şey yok.
Bayburt yöresine ait deyip böyle bir yörenin de yani böyle bir adetin de olmaması beni çok şaşırttı açıkçası. Bari olan bir şey yapsaydı.
Ben onlara espri olsun diye söyledim. Öyle bir şeyin olmadığını zaten herkes biliyor. Ben de onun bilincindeyim. İçlerinin yangını geçsin istedim.